Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte King <laughs> Mehmet, bir saniye. Mehmet <laughs> ya işte ya boş verin. <laughs> Unuttum. Ne çalamıyormuşum. Ma abi ne bakıyorsun?
お前はもう死んでいる。何？
Herkes elleri kaldırsın, herkes elleri kaldırsın, herkes, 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 sen de. Ya niye kafasına sıktın adamın? Adamın suçu vardı. Ya Allah. Yakalanmadık değil mi? Evet, yakalandık. Ne yapacağız? Hadi. Çok güzel. Çok güzel. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Bugün deposit değil artık. Depositten vazgeçmeliyim. The gala soyacağız. <sighs> Soymak mıdır gerçi ne bilmiyorum. Jenga gibi şeyleri soyuyoruz.
3 günde, 4 günde, 2, bir günde de iyileşir. Şeklini.
<laughs> Görev Jenga. <laughs>
Ama ilk oraya baskı yapıyor. Yapan dedikleri yapıyor. Başka yapmıyor ki.
Yalnız ben en garibime giden şey ne biliyor musun? Depositte falan hep oluyor mesela. <laughs> İki tane adam için başımıza bir ordu çöküyor. <laughs> Orası değil yalnız. Gel gel bura. Gel. Gel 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 gel. Burası.
Yani şey, oradaki insan bir yerde
<laughs> FBI.
<laughs>
<laughs> Halk oyun open the door. <laughs>
Bana alacak olursan
Neyse.
gelmezse
Tamam, ben şuna bir gideyim. Konuştu mu? Ne dedi? Bir şey biliyor muymuş gerizekalı? <laughs> Burada bekleyeceğiz o zaman, başka çaremiz yok. Tamam abi, bende silah vardı.
Mantıksal sebepler yani diyebilirim. Sanki ben sana
Lan sıkma. Ödüm koptu.
ben hastayım, hastalığı. Ben adam hasta zaman yemiyorum. Sallanan bir şey yemem.
Adam kalp krizinden bayıldı. Suçumuz yok.
Sana bakmak gerekiyor.
Evet, dünyanın en güzel soğuk esprisini yaptıktan sonra bu göreve devam edebiliriz.
Sallansa sallanıyor zaten. Yani bundan sallanıyor yani.
Bir şey soracağım, bu nedir?
Benim zaman zaman <coughs> dişlerim salladı.
Bana bakar mısın?
Zaman zaman.
<laughs>
Şeyler aldım. Sonra kalmıyor.
Hayır yani zıplama tuşuna basınca
Ama bu sallanı yemek yiyor. Zaman zaman salladı fark ettim. Ama bu öyle değil.
oyun hatası. <laughs> Ah.
Değil değil, evet. Bunu yemek yerken ağrı. Ağrı.
Wink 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 wink.
Vallahi ağrı. Baktım ağrı komple karıştırıyorum hani şeyler orada.
Adam gelecek mi artık?
Sonra bir daha bastırdım, bir daha ağrı.
Duvarların üstüne bakıyorum, evet.
Ağrının olduğu yere baktım, orada dişim var, şu şu dişim. Boş olan yer değil.
<laughs> Aynen.
Dişimi salladıydım, sallanıyor.
<laughs>
Tahmin ettiğim gibi onun
Ve şu an 2 saatten beri bir adam gelmesini bekliyoruz.
Evet.
Kalbim kırıldı.
Aslına bakacak olursan,
Doğruyu söylemek var ya, büyük bir erdem aslında. Erdemlisin.
olayı ben biliyorum. Biliyorum da yani kendimi suçlandırmamak için çünkü 50 yaşında sürekli
Kapıyı açtım. Sessiz matkap var mı?
onun dışında oynanmış. Sen onu söylemiş oynanmış.
Üstünde mi şu an?
Oynama, oynamadım.
2 dakika getirsene.
Ben şimdi ondan yiyemem diyor.
2 dakika git getir.
Bak sana bir şey söyleyeyim.
Şeyi bırak, USB'yi.
Ona işaret ediyorum, bak şöyle diyorum. Ona şöyle diyor ya. Ben ikisinin arasındakilerle yiyorum diyorum yani.
Oh.
Şu taraflarda yiyemiyorum. Şimdi ondan da yemiyor. Benim şurada iki tane şey kaldı. Ön dişler kaldı. Ben halbuki biliyorum. Bunlar değil, bunlar değil, bunlar değil, bunlar değil.
Tüh.
Gerçekten
Yalnız çok fazla adamı tutuklama yani, onu söyleyeyim.
bir tane var.
Bir şey yok o. <laughs> Bir şey görmedin.
Ama
Ya ne bakıyorsun, gel.
onlar da
Adam gelmiş mi?
Onu yiyebilirsin. Çok gayet
Yok.
Yemedim ki, yemedim ki. İki tane ısırdım.
Sanki ben yedim ama ben de gittim aynı şekilde.
Neyi açıyorsun?
Yemedim. Bir mola verdim.
Evet, ama yine bir şey oluyor. Onu biliyorum.
Tamam, aç kutuyu.
Ön dişlerimle kopardı.
Ama 4 kez matkaplamak zorundasın, onu söyleyeyim.
Ağrılar yok. Belki Allah çok yorumlarda kabul etsin. Ben dedim ki, Asla hiçbir şey yok. Oyun yok. Levye var ya hani levye
Sen korumayı içeri al, ben bunu içeri alayım.
şey
Gerçi daha ne? Geç kaldım.
Altı geldi ya öyle
Sen yat.
Ya camdan geçti. Bir dışarı kalktı.
Fazla
Ulan bir baktım dağdan bir yaptı. Bir yaptı, bir yaptı. Ondan sonra ona baktım oynadı.
Tamam.
Arkasına bir geçtim. Eğer o oynayıp aşağı inmişse orada
<laughs> Heh, alarmların kutusunu bulduk, çok iyi.
seni mahveder.
Ay elim vurdu, ay elim vurdu, ay King yakalandı.
Onun için dinleyeceksin kendini.
Diyorlar ki etin kendi yapısında bir sorun var. Koyun eti diyorlar bu dana etinden daha sert.
Getir, getir onu, getir, getir.
Ben anlamadım. Böyle bir sertlik olur mu? Bizim burada koyun eti bundan daha iyi.
Ha, abi yapma duruşu.
Mustafa bir de az mı kaynadı ondan herhalde.
<laughs> Korumaların giysisini giy.
Biraz fazla kaynasaydı belki kalır.
Az da ya
En azından çanta olunca pek şüphelenmiyorlar.
az yani kaliteli bir şey sert et olmaz.
Ne bileyim yani böyle bir bağlı.
Mesela esas koyun eti bir tane dana da bizim kaldırmıyoruz şey bir tane dana gidiyor. Bütün koyun eti koyun eti
Dana değil.
Yani bir tane yağ
Alarmları kapatıyorum ben.
Yedikte gene koyun kuzu gibi şey gibi. Yediğimiz kuzu şeydi. Görmedin mi ya Mustafa sen yaşamışsın ya.
<laughs> K35 mi? <laughs> K45 mi?
İncikleri görmedin mi incikleri?
Nasıl söyleniyorsa işte o.
Ayaktı ayak. Ön ayak mı?
O mavi çanta nerede?
ya da aşırı derecede yağ çok olmuyor. Baş
Tamam.
daha değil.
Dahasını toplayacağız. Gel.
Biraz
Acaba
biraz
Gel.
kolayla
Aha levye. Kanka sen levyeyi al, ben kapıları falan açayım ya. Lockpick'i yani neden yere attın ki? Şuraya koyaydın bari lockpick'i.
Bakın bu normalde eğer üniversiteden getirmek ama çok güzel olur.
Heh.
Adam gittim senden denk geldim yani.
Bir saniye, ben şunları bir alayım. Kutuları daha hızlı açıyoruz.
Ha? Eskiler bilmiyorum da
Gel.
Bir
Gel.
yakında var mı?
ama yani o kadar sert olur mu?
Burada yok.
Ankara'dan herhalde ya.
Heh, burada kutu var. Kutu kutu. Kutu. <laughs>
Yok. Diğer
Yeah. <laughs>
1,5 saate yakın var var. 1,5 saat en az 1,5 saat kalıyor.
Tamam.
Sonra 1,5 saat kaynattıktan sonra en az 1,5 saat, 2 saate yakın de kalıyor.
Bak bir şerefsiz buldum.
Ondan sonra böyle büyüklere ver.
Vurma vurma, şimdi belki yakalanırız. Vurma, yakalanırız belki.
Ama şimdi biz hemen yaktık, söndürdük, getirdik.
Gel. <laughs>
Ben genelde şey yapıyorum. Biraz koyunum geldi koyun görmem lazım.
Ya bana ne bakıyorsun?
Şeyler geldikten sonra sadece koyun seçiyorum biliyor musun?
Kanka sen şunun içindekileri al.
Başka türlü olmuyor. İlk koyunlar var. Onlara gelmiyor. Ben hiç bakmıyorum.
Kime tip tip bakıyor ya?
Şöyle bir tek gelmiyor. Onda ben yok. Sadece koyundan kes. Önemli değil. O ay girişinden çıkmasın. Umurda güzel.
Ya birader rahat rahat soyamayacak mıyız?
Benim dediğim arkadaş yok şu an.
Tövbe estağfurullah.
Sadece koyun şey yapamadım. Olan şey.
<laughs> Allah'tan Roki'yi açtık ha. Legnet açsak acaba ne olacaktı?
Dana yiyor, dananın sert olur derler.
<laughs> Saniyede bir. The ring, the ring, the ring. <laughs> Ünlem işaretleri.
Tavuk keserken bile sana bir şey rahatlıkla içtim.
<laughs> Neyse.
Mide ameliyatına girdim. O adam.
Daha fazla istiyor.
Ya bazen ben mesela bir yiyemedim. Ben mide ameliyatına girdim. O rahatsızlık bile vermiyor ya. Ne bileyim ki ya. Sınıfına geçtim. O adamın
Zamanında
Buraya biz gelmiştik. Neden geri geldik ki? <laughs>
bizim burada.
<laughs>
Yani gördün ya orada. İşlerinde kalsın.
Kapıyı işte böyle yüzüne kapattım ha.
Nokta
Çalışma. <laughs> Ya gel.
Oradan oraya. Şimdi benim bu tarafımda damak tarafında bir şey yok. Damak tarafı.
Şüphe. Her yer şüphe barıyla doluydu. Her baktığımız yönde bir şüphe varı. Bir ara bir şey merak ettim. Daha fazla koyabiliyor muyuz? Deneyelim. Aa. Koyamıyormuşuz.
Yok güzel.
<laughs> Easy. <laughs>